Değerli dostum, en azından bizim belediyelerimizde işçiler grev yapabiliyor. Sizin belediyelerinizde sokağa çıkamıyor, ne konuşuyorsun sen? Bizim belediyelerimizde en düşük maaş 35 bin lira. Senin belediyelerinde maaş nedir? Senin asgari ücretliye verdiğin paradan utanma, emekliye verdiğin paradan utanma, bir de grev lafını ağzına al. Bir de bunu ağzına al. Ya ben yerinizde olsam sokağa çıkamam, sokağa.
Sayın Başarır, lütfen genel kurula hitap edin.
Bunu getirdim. Burada 14.469 lira var. Çok kalın duruyor. Paramızın değerini de görsün, insanlar görsün bakın. Ben Sayın Grup Başkan Vekiline söylüyorum. Sayın İyi Parti Grup Başkan Vekiline söylüyorum. İyi Parti Grup Başkan Vekiline söylüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekiline söylüyorum ki vicdanına güvenirim. Allah aşkına ilk arada bir yuvarlak masanın etrafında altımız oturalım. Saadet Partisi'ne söylüyorum. Altımız oturalım. Bu parayla bir aile nasıl geçinebilir? Lütfen konuşalım.
Hesap uzmanları şaşırmış.
Lütfen. Bence Ankara'da yaşıyorsa şu gördüğünüz para kiraya gitti zaten. Kirayı karşılıyor. Hadi evi var emeklinin. Ekmek mi alsın? Elektrik, su, doğalgaz mı yatırsın? Apartman aidatı mı versin? Pazara mı gitsin? Ne yapsın? Arkadaşlar bir parça vicdan. Gerçekten bir parça vicdan. Bakın tüm ekonomistler, tüm kanallar, muhalefet, muhalefet dışı, gazeteciler hepsi bunun bir vicdansızlık olduğunu söylüyor. Paraya baktığımız zaman bu parayla çok önemli işler yapıyorduk. Çok büyük paraydı. Ama neye döndük? 90'lı yıllardaki Rusya, Belarus gibi ülkelerde gidip 100 dolar verdiğimiz zaman böyle bize böyle bir para veriyorlardı, bakın kalın. Şimdi bizim paramızı bu hale getirdiler. Zarfa sığmıyor bir para, bir aylık kirayı karşılamıyor. Lütfen, lütfen, ya lütfen bunu bu meclis konuşsun. Bir kez daha söylüyorum, bu ülkenin bakanı en düşük emekli maaşını hesaplarken, açıklarken meclisin kararına ihtiyaç duymaksızın hukuk dışı bir şekilde bunu açıkladı. Bu gündemi asla değiştirmeyeceğiz. Çünkü Türkiye'nin gerçek gündemi sefalet, açlık, yoksulluk, kaderine terk edilen emekli, işçi, memurdur. Bunu asla unutturmayacağız. Biliyoruz ki bu ülkeyi yönetenler gündemi sürekli buradan alıp bambaşka yerlere götürüyorlar. Yapay gündemlerle bu gerçeğini konuşmamızı istemiyorlar. Hatta bu parayla gezeceğiz. Hatta bu hesabı her yerde yapacağız. Basın toplantısında yapacağız. Bakın dün bir emekli benim odamda bayıldı.
Bayıldı. Aldığım parayla 15 gün geçinemiyorum diyor. O yüzden ben Sayın Grup Başkan Vekillerine bir kez daha söylüyorum. Bunu çözmek zorundayız. Şimdi aile yılı ilan edelim, güzel.
Tamamlayın lütfen. Buyurun Sayın Başarır.
Ben Cumhurbaşkanı 2025 aile yılı ilan ederken hem endişelendim hem de merak ettim gerçekten. Kim bu aileler? Emekli Ahmet amca mı? Memur Mustafa kardeşim mi? Çiftçi Hasan amca mı? Merak ettim kim? Sonra düşündüm, gerçekten Cumhurbaşkanı uzun süredir zaten aile yılı olarak ilan ediyor. Mesela kim bu aileler? Demirören ailesi. Kim bu aileler? Limak ailesi. Kim bu aileler? Cengiz ailesi. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın geliştirdiği, düşündüğü aile kavramı bu arkadaşlar. Eğer gerçekten ki aile yılı ilan etse, aileyi düşünse en düşük emekli maaşı bu olmazdı. Çalışma Bakanı da bakanlığın çalışanları için alacakları pırlantalarda indirim alma yüzsüzlüğünü yapmazdı.
Bu resim benim gençliğimin geçtiği mahallede birkaç gün önce çekildi. Bu gördüğünüz yaşlı bir emekli, zavallı bir bandırmalı ve bir marketin önündeki konteynerdan gıdasını temin etmeye çalışıyor. Karnını doyurmaya çalışıyor. Aç karnını konteynerlardaki atıklardan toplamaya ve oradan topladığı atıklarla karnını doyurmaya çalışıyor. Dicle'nin kıyısında bir kuzuyu kurt kapsa ondan ben sorumluyum diyerek iktidara gelenlerin bu fotoğraflara tahammülünün olmaması lazım. Bu yılı aile yılı ilan ettiniz. Geçen yıl emekli yılı ilan ettiniz ve neticeyi gördük. Emeklinin ne hale geldiğini gördük. Aile yılı ilan ettiniz. Bakın rakamları çıkarttım. Aile yılı ilan ettiniz de ne oldu? 2024 yılında boşanma oranları %15 artmış. 2002'den 2024'e boşanma oranlarında inanılmaz artış var. Çocuk doğumuyla ilgili doğurganlık oranlarında inanılmaz azalma var. Bunun bir tek temeli var, bir tek sebebi var. Sosyal dokuyu perişan ettiniz. Bu ülkeyi açlığa ve sefalete mahkum ettiniz. Bu insanlar yuva kurmaktan maalesef aciz hale geldiler. Yuva kuramaz hale geldiler. Çoluğuna çocuğuna sahip çıkamaz hale geldiler. Ve ne yazık ki boşanmalar arttı, doğurganlıklar azaldı ve siz diyorsunuz ki biz aile yılı ilan ediyoruz. Bunun için de çalışanlarımıza pırlanta hediye ediyoruz. Tek taş pırlantanız da bizden olsun diyorsunuz ve yazıklar olsun diyorum.
Biz 22 yıldır milletimize hizmet ve eserlerle Onların hizmetkarı olduğumuz için iktidar olduk. Ve Guinness Rekorlar kitabına geçecek muazzam hizmet ve eserlere, demokratik devrimlere imza attık. Allah'a çok şükür. Bu konuda her zaman milletimizin her ferdinin yanındayız. Emeklilikle ilgili dün burada yaptığım açıklamaları da tamamen çarpıtarak ortaya koydukları bir takım muhalefet partisi mensuplarının net bir şekilde iftiraya dair, yalana dair bir başka delil olarak karşımıza çıkıyor. Şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Bakın, müfteriler, yalan söyleyen ve iftira atanların şahitliğinin de kabul edilmeyeceğini herkesin bilmesi gerekir. Bizim ağzımızdan nakledilen cümlelerin bire benim yaptığım açıklamaları da motamot aktarmak yerine tamamen bağlamından kopararak ve kendi indiği görüşleri ve kafalarındaki tasarladıkları kendi siyasi hedefleri doğrultusundaki yaklaşımlarına malzeme yapmalarında buradan özür dilemeyle bunun neticelenmesi gerektiğini ve bu itibar suikastlerinden de her olayın özünü çarpıtarak bu konuda bütün bu gerçekleri ıskalayarak ortaya konmasından dolayı da efendim özür dilemeleri gerektiğini ifade ediyorum. Biz Allah'ın izniyle 2028'de de burada olacağız. 2053 ve 2071 hedeflerinde milletimizle gerçekleştirmeye devam edeceğiz diyorum.
Buyurun.